Git, dönüp bakma ardına bile. En nazlı gelin gibi süzül de git. Acı bir tebessüm salla boşluğa, hasreti koynuna al da git. Onulmaz dertlere salıp da beni, yalnızlığımla bırak bendenizi. Unutma giderken sakın gölgeni, haydi artık durma, sen de git. Acıyı yıllarca ben hayat sandım. İçimde binlerce serseri mayın. Dosta dost olmazmış şimdi anladım. Hüzünlü bir şarkı çal da git. Suları yükseltendi benim gözlerim. Acıda gönlüm, bin ahda dillerim. Belki de her sabah yolun gözlerim. Kuyuya düşen bir çığlık ol da git. Dallardan vurulup düşen serçeler, kol kola gezinir neşeyle keder. Beni bu yerlerde koyup derbeder, aşkımı katık yap, durma haydi git.